Efendim merhabalar, Usta Tarifler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel mi güzel bir pastahane simidi nasıl yapılır, bunun tarifini vereceğiz. Artık simidi pastanede değil de kendi evlerinizde yapacaksınız. Buyurun yapım aşamasına. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Biz şimdi pastane simidi için evvela ne yapıyoruz? Unumuz var elimizde. Unun miktarı ne kadardır? 4 su bardağı. Yani normal su bardağıyla 4 su bardağı un. Bu şekilde bir yemek kaşığı yaş maya. Yani çok değil, bakın tepeleme de değil. Normal yani 7 grama yakın. İçerisine şeker ve tuz katacağız ve de ayçiçek yağı katacağız. Aşama aşama bunları ne yapacağız? İşlem yapınca sizlere nasıl bir işlem olduğunu da göstereceğim. Şimdi ilk başta ne yapacağız arkadaşlar? Unumuzu şu şekilde tezgahımıza döktük. Şu unumuzun ortasını böyle ne yapacağız arkadaşlar? Açıyoruz. Bunun içerisine mayamızı ne yapacağız? Katacağız. İçerisine bir yemek kaşığı, bakın. Bir yemek kaşığı dolusu ne yapıyoruz? Toz şeker katıyoruz. Şimdi çay kaşığıyla, yani bir çay kaşığı miktarı hafiften, bakın gördüğünüz gibi az bir şey. Bir tuz. Bu tuzu da ne yapıyoruz? Unun kenarlarına döküyoruz arkadaşlar. Ortasına dökmüyoruz tuzu. Niye? Çünkü şekerle teması oluşmasın. Bunun içerisine de fazla soğuk da değil, fazla sıcak da değil, ılık çeşme suyu olsa yeterli. Bir su bardağı dolusu su. Bir de miktarı unutmayasınız diye bir çay bardağıyla da dolduruyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı ve bir çay bardağı ne yapıyoruz arkadaşlar? Böylece içerisine su kattık. Şimdi yağ da katacağız içerisine. Yağın miktarı ne kadar olacak arkadaşlar? Şöyle 1,5 yemek kaşığı olsa yeter. Bakın. Şöyle bu bir, 1,5. 1,5 yeterli. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu yavaş yavaş elimizle yoğuracağız. Güzel bir hamur elde edeceğiz şimdi bunu. Şimdi bu unla şekeri hafiften şöyle ne yapacağız? Karıştıracağız.
Arkadaşlar videoyu baştan sona kadar izlerseniz püf noktalarını kaçırmazsınız. Bazen bizler sıkılıyoruz video izlerken ya da tarif izlerken. Ne yapıyoruz? Hemencecik geçiştiriyoruz. Bazen o püf noktaları ne yapıyoruz? Kaçırabiliyoruz. Evet. Hamurumuzu ne yaptık? Toparladık şu şekilde. Çok aşırı da arkadaşlar lastik oluşmasın diye şey yapmıyoruz. Aşırı yoğurmayalım. Bu unları. Bakın. Güzel bir hamur elde ettik. Çok aşırı da böyle yoğurursak ne olur? Lastikleşir. Bunu şimdi ne yapacağız? Miktarlar olarak böleceğiz. Pozisyon olarak şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane hamur elde edeceğiz. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bu şekilde topak haline getirip beze şeklinde yapacağız. Yani hepsini aynı ölçüde yaparsanız ne olur? Güzel bir simit elde etmek için ne yapacağız şimdi? Bu birazcık büyük olmuş. Buna katalım. Evet, gördüğünüz gibi bu bezelerimiz ne oldu? Tamam şu anda. Bunun üzerine ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle evinizde streç varsa streç, böyle bir streç yardımıyla üzerine biraz 5 dakika beklemesi lazım. Evet arkadaşlar, hamurumuz yavaş yavaş dinlendi, mayalanmaya başladı. Şimdi ne yapacağız? Biz diğer işlemleri de bu arada yapalım, bitirelim. Şimdi bir çay bardağına yakın pekmez olması lazım evinizde. Pekmezi şöyle bu şekilde ne yapacağız? Derin bir kaba katalım. Bir su bardağı su içine katacağız. Bunu bir küçük çırpma teli yardımıyla ne yapacağız arkadaşlar? Bu pekmezi bu suyla ne yapacağız? Yedireceğiz. Maksat hepsi içine girsin. Ne yapalım?
Bu işlemi de bitirdikten sonra güzel bir şekilde. Şimdi bu işlem de tamam. Bunun gibi ayrı bir kaba da ne yapıyoruz? Daha önce kavrulmuş olan susam alıp da katmamız lazım. Çünkü ne yapacağız? Önce simitleri buna batıracağız, pekmezli suya. Sonra da simitlere bandırıp ne yapacağız arkadaşlar? Fırın tepsilerine dizeceğiz. Evet. Artık ne yapacağız? İşlemleri, şu hamurlarımızı şöyle bir tabağa alalım. Ona göre ne yapacağız arkadaşlar? Bu şekilde hepsini ne yapacağız? Böyle bir fitil haline getireceğiz. Tabii bu arada ne yapacağız arkadaşlar? Bu işlemleri yaparken fırınımızı 190 dereceye verip içerisini ısıtalım. Bir 10 dakika ya da kadar ısındıktan sonra orayı kapatacağız. Hamurları, simitleri, işlemleri bittikten sonra bir 5 dakika fırının içerisinde ne yapmamız lazım? Mayalandırmamız lazım. Bakın bu işlemler de bu şekilde bitti. Yapışmaması için ne yapacağız? Maksat şurada kalsın. Şimdi bu şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Güzel bir şekilde yavaş yavaş bakın ortadan öbür tarafa doğru ne yapacağız? Başa kadar yavaş yavaş bu işlemi başaracağız. Şöyle ince uzun fitiller yapıyoruz. Yani bir tarafı kalın, bir tarafı ince olursa güzel bir şey olmaz. Hepsini dengeli bir şekilde ne yapacağız? Birbirine uyumlu. Gördüğünüz gibi güzel bir fitil oluştu. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu şu ucundan tutacağız. Buraya kadar getireceğiz. Böyle. Bakın. Şöyle ne yapıyoruz? Hafiften dolandırıyoruz. Bakın şurasını ne yaptık? Bırakmadık. Bunu burasına kattık mı? Bu sefer şöyle elimizle Yaptık mı ne oldu? Bunun işlemi tamam. Bu burada kalsın. Şimdi diğerlerine geçeceğiz. Bunları sırasıyla yavaş yavaş halledeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Çünkü sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlere daha iyi bir tarif verebilmek için sizler de bizim tarifleri paylaşır ve beğenirseniz bizi motive etmiş olursunuz. Rabbim o kadar güzel nimetler vermiş ki hangisini sayacağız bilemiyoruz. Gerçekten çok güzel nimetler var. Evet, bunu da yaptık. Bakın aynı şekilde burasını böyle tutuyoruz arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? Hafiften böyle ne yapacağız? Fazla da bastırmadan bakın. Böyle bir bunu da buraya kattık mı? Bakın gördüğünüz gibi burasını alıyoruz. Böyle ne yaptık? Bakın kendisi zaten birleşiyor. Bunları bu şekilde teker teker ne yapıyoruz? Devam arkadaşlar, ne yaptık? Bütün simitlerimizi bu şekilde yaptık. Şimdi diğer işleme geçeceğiz. Diğer işlem nedir? Daha önceden ıslatmış olduğumuz pekmez vardı. Bunları bu şekilde alıyoruz. Bu pekmez hamurunu suyunun içerisine katıyoruz. Böyle önlü arkalı ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Çevirdiğimiz olan simitlerimizi bu sefer ne yapıyoruz? Susam olan kaba katıyoruz. Önlü arkalı ne yaptık? Bakın bu şekilde kattık mı? Böyle elimizle de hafiften açıyoruz ki arkadaşlar biraz daha geniş olsun, biraz daha büyük olsun. Tepsimizin içerisine yağlı kağıt serdik. Yağlı kağıt olursa daha güzel oluyor. Bakın bu şekilde kattık. Şimdi diğerini katalım. Böyle. Bunları da böyle atıyoruz. Hani beyaz susam olmaz mı? Olur. Ama bu sokak simitleri için esmer olan, kavrulmuş olan susam daha güzel bir görüntü oluyor. Ama biz beyaz susamdan da yaptık. O da çok güzel oldu. Yapınca bize hak vereceksiniz. Gerçekten çok güzel oluyor yani, müthiş yani. Yani hazır olup olmadığını farkına varamazsınız zaten, başkasına verseniz der bunu hangi pastaneden aldı. Misafirleriniz gelince 2 dakikada yapabileceğiniz bir tarif. Güzel. Şimdi biz 2 tepsi yapacağız. Bize bu tariften kaç tane çıkıyor derseniz tam 7 tane simit çıkıyor arkadaşlar. 4 su bardağından. Bu verdiğimiz tarifi iyice izlerseniz 7 tane simit çıkıyor. O 7 tane simidi de artık eğer misafiriniz çoksa o zaman ne yapacaksınız? 8 su bardağı un katacaksınız. Yani kafanız karışmasın. Şimdi bu burada kalsın. Hani bu arada da ben ne yaptım? Fırınımı açtım. 200 derecede bir 10 dakika ısıttım. Kapatmadım ama şimdi kapatacağım. İçinde birazcık beklesin. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Simitlerimizi yaptık. Şimdi fırınımızı çalıştırdık ve ısındı. Isındığı için ne yaptık? Kapattık şimdi. Şimdi bunların mayalanması için kapalı olan fırına şu şekilde attık. Bir 5 dakika içerisinde mayalanması için bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, mayalama işlemimiz bitti. Şu anda ne yaptık? 190-200 derece sıcaklığa verdik. Şu anda fırının ağzını kapatıyoruz. Pişme aşamasına bırakıyoruz. Arkadaşlar şu anda fırından simitlerimiz çıktı. Çok da güzel olmuşlar. Bakın gördüğünüz gibi hem arkası hem de ön tarafı çok güzel pişmişler. Şimdi ne yapacağız? Yemek için servise geçeceğiz. Evet arkadaşlar, simitlerimiz çıktı. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Zaten açıklama bölümünde de ne yapacağız? Bütün püf noktalarını ve gramajlarını yazacağım. Allah'a emanet olun.